Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer protokol üyeleri ve kıymetli misafirler. 10-16 Mayıs günlerini kapsayan hafta, Birleşmiş Milletler tarafından Engelliler Haftası olarak kabul edilmiştir. Bu sebeple hazırlamış olduğumuz kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından müzik öğretmeni Yunus Özdoğan tarafından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Sönmez bu şafak, yüze basacak, sönmeden yurdun üstüne tüteni solacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, şehrin ey nazlı hilal, kahraman ırkına bir bedel, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolümün değerli üyeleri, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının değerli Erdek halkı ve basınımızın güzide temsilcileri. 10-16 Mayıs Engelliler Haftası programına hoş geldiniz. Tohumun toprağın bağrına, engelli bireyi de topluma emanet olduğu bir dünyada sevgi, dayanışma ve empati ile Engelsiz bir yaşamı hep birlikte inşa edeceğimiz, birbirimizi anladığımız her an bir engeli daha yıkar ve yaşamı herkes için huzurlu kılarız. Bugün farkındalık günü. Kutlama değil, farkındalık günü kutlama değil, engellilerin yaşadığı sorunların farkında olmamız gerekiyor. ERDEK Engelli ve Engelli Aileleri Dayanışma Derneği olarak 2018 yılında kurulma kararı aldığımızda 7 kurucu üyemiz ile birlikte öyle amatör bir ruhla yola çıktık ki birimiz ayak, birimiz kol, birimiz beyin olduk. Tıpkı bir vücudun parçaları gibi. Önce ihtiyaç çerçevesinde başladık çalışmalarımıza. ERDEK'te özel birey popülasyonu vardı fakat görünür değillerdi. Küçük yaş grubu örgün eğitimde, okullarda eğitim alabiliyordu. Fakat oradan mezun olan çocuklarımız ya evlere kapanmışlar ya da dışarıda amaçsızca geziyorlardı. İşte buradan yola çıkarak önce Halk Eğitim Merkezi'nden destek aldık ve çocuklarımızı bir çatı altına toplayarak tüketen değil, üreten toplumun içinde olduklarını kanıtlamalarını sağladık. Yarım adamızda bulunan, bizlere ihtiyacı olan tüm özel bireylerimize elimizden geldiğince destek olmaya çalıştık. Ve biz şunu da çok iyi biliyoruz ki 2018'den bugünümüze kadar ilçemizde bulunan tüm kurum amirlerimiz, esnafımız, her ERDEK halkımız sayesinde ayakta kaldık ve çalışmalarımıza devam ettik. Kimse bizleri kapısından çevirmedi. Çünkü onlar biliyorlardı ki amacımız tek, haykırışımız tek, engeller paylaşıldıkça azalır. Bugün bu meydanda sesimizi biraz daha duyurabiliyorsak yine sizlerin desteği, çocuklarımın azmi, öğretmenlerimin çabaları ve dernek üyelerimin bana verdiği ekibime güvenleri sayesinde iyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Biz büyüyen bir aileyiz. Çok teşekkür ediyorum hepinize geldiğiniz için.
Sayın Kaymakamım, Sayın değerli eşleri hanımefendi, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, çok değerli katılımcılar ve sevgili kursiyerlerim. Bugün aramızda başarıyı, hepimizin gururu kardeşlerimiz bulunmaktadır. Hayatın tüm alanlarında, sporda, sanatta, edebiyatta, eğitimde, sivil toplumda, iş dünyasında tüm zorlukları aşarak Sergiledikleri mücadeleyle takdire şayandırlar. Engelleri aşmanın azim ve kararlılık gerektirdiğinin en güzel örneklerini bizlere verdikleri için ilham kaynağı olmuşlardır. Sayın Kaymakamım, Erdek Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzde bu kursiyerlerimize yönelik keçeden ürün yapma, el yapımı sabun üretimi, atık kağıt ve muhtelif ambalajdan aksesuar yapımı, takı teknikleri ürün yapma, örme ve düğümü takı yapma, portatif turistik hediyelik eşya yapma alanlarında kurslarımız 2018 yılından itibaren başlamış ve devam etmektedir. Sayın Cengiz Aldoğlu, Erdem Şahin, Murat Ispanakçı, Zehra Ispanakçı, Hacı Bayram Bölükbaş, Melis Yaldız, Mustafa Gül, Orhan Kurban, Sultan Tekeloğlu, Sabri Bölükbaş, Ümit Demirci, Vehbi Saçak ve diğerleri bizim en sevdiğimiz kursiyerlerimizdir, arz ederim.
Al basmadan yolu var ama yavrum lay lay lay. Suya gider yolu var yine lay lay.
Al basmadan donu var, aman yavrum ya la la lay lom. Suya gider yolu var, ninanay nay nay lom. Al oğlan sevdiğimi, aman yavrum ya la la lay lom. Bu dünyada ölüm var, ninanay nay nay lom. Al oğlan sevdiğimi, aman yavrum ya la la lay lom. Bu dünyada ölüm var, ninanay nay nay lom. Mor giydim alsın diye, aman yavrum ya la la lay lom. Mor giydim sarsın diye, ninanay nay nay lom. İsteyene varmadım, aman yavrum ya la la lay lom. Sevdiğim alsın diye, ninanay nay nay lom. İsteyene varmadım, aman yavrum ya la la lay lom. Sevdiğim alsın diye, ninanay nay nay lom.
Of, of! Alevlerin etrafında fır dolanır döner zeybekler. Devran döner, yol suyun öte yanına düşerse eğer ne gav. Ve o vakit sesler iki yakadan kucaklaşır, gölgeler selamlaşır.
Yılda bir gelir günümüz.
İnsanca yaşamaya doğru özümüz.
Bir eksik azaya mahkum ömrümüz.
Acıma değil saygı isteriz.
İnsanlara karşı sevgi, saygı isteriz. İnsan haklarını denge isteriz. Gözümüz görmezse gönlümüz görür.
Eksiğin görevinin diğerini görür.
Hayat diyelim.
Acele değil, yası isteğe.
İnsan haklarında denge isteriz.
Bölge sata.
Yaşamayabiliriz, geri kalmadı.
Bir ayda gitti de gelmedi ne fayda, başını da yesin bu sevda. Fidayda da Ankaralım fidayda, 500 altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başını da yesin bu sevda. Aman damatçı Başa çık. Haydi dama çıkma, başa çık. Arpalar kara kılçık, aman arpalar kara kılçık. Eğer gönlün var ise, aman gönlün var ise, Geygal ucu yola çık, aman geygal ucu yola çık. Fidayda da Ankaralım fidayda, 500 altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başını da yesin bir ayda. Fidayda da Ankaralım fidayda, 500 altın yedirdim bir ayda.
Öptüm sevdim helalleştim, yanıyorum yanıyorum
yanıyorum hele.
Aynı oldu gonca güle, Acem şalı ince bele. Mail oldu gonca güle, Acem şalı ince bele. Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdinen bıraktın beni, derdinen bıraktın beni. Yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, Acem şalı ince bele. Mail oldum gonca güle, Acem şalı ince bele. Da gönlüne dolmasaydı, dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum nar tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de
Milyonlar tanesi, güzellerin içinde de sevdim bir tanesi.
Çok pardon. Buraya alınmaz yalnız. Herkes
Eski toprak kumbaralar bunlar.
Nasıl çıkaracağız paraları oradan? Çıkaracağız. Ben hızlı hızlı alıyorum. Herkes en az üçer tane alsın. En az üçer dörder tane. Şurayı bir bitirelim hadi.